Evet sevgili takipçilerim, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Bugün de sizlere şöyle bir değişiklik yapayım dedim ve yağmurlu bir kış gününden kuş bakışı İstanbul'a şöyle bir video yapayım dedim, sizlerle paylaşayım dedim. Gördüğünüz gibi bugün hava çok soğuk ve yağışlı geçiyor. Evet sevgili takipçilerim, İnşallah bu sene kışı daha hafif atlatırız. Allah'ım herkese yardım etsin. Yiyeceği, içeceği ve soğukta kalan, yiyeceği, içeceği olmayıp soğuklarda kalan herkese ya Rabbim yardım etsin. Kimseyi mağdur etmesin ya Rabbim. Gördüğünüz gibi yükseklerden şöyle kuş bakışı İstanbul'a, e, açık havada çok daha güzel görünüyor. Ama şimdi hava bulutlu ve yağışlı olduğu için buralarda biraz böyle kar atıştırıyor bugün. Soğuk ve kar atıştırıyor. Karlı, e, yağmurla kar karışık bir hava var. Evet. İnşallah sizlerin e, kış ayları da güzel geçiyordur. İnşallah sıcak bir ortamda kış aylarını geçiriyorsunuzdur diye bütün kalbimle diliyorum Allah'ımdan. Gördüğünüz gibi daha fazla e, bu yağmurun altında, soğukta dayanamayacağım. E, İnşallah daha bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, sizlere Allah'ıma emanet ederken e, hala abone olmadıysanız abone olmanızı, e, kanalımı takip etmenizi, beğeni atmanızı ve yorum yazmanızı bekliyorum sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi bir hayli yağmurlu ve karla birlikte yağmur atıştırıyor. Soğuk bir soğuk bir hava buralarda. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.